O benim evime bilerek geldi. Davetiyeyi göstererek kıskandırmak istedi. Ondan nefret ediyorum. Sen şimdi ne istiyorsun?
Bir dakika. Anlıyorum. Evet, sen beni kıskanmışsın. Beni kıskanacağını çok iyi biliyordum. Bu yüzden buraya seni kontrol etmeye geldim. Söylesene. Kendini nasıl hissediyorsun? Niye burada olduğumu biliyor musun? Öğrenmek için. Meydan okumamızı hatırlayıp hatırlamadığını öğrenmek için buraya geldim Karan. Hatırlıyorsun değil mi? Bizim nişanımıza engel olmak için bana meydan okumuştun. Hatırlıyor musun? Sen bana meydan okuduğunda gerçekten çok korktum. Elim ayağım titredi Karan. Çünkü ben Karan Luthra'nın mücadeleyi kazanacağını düşünmüştüm. O kadar korktum ki düne kadar davetiyeleri bile bastıramadım. Para harcamak istemedim. Ama bir kaybeden olduğunu ortaya çıktı işte. Hiçbir şey yapamadın. Ne planlamıştın? Hiçbir şey. Sen hiçbir şey yapamadın. Nişanımı iptal ettiremedin. Ben de hemen düğün davetiyelerini bastırdım ve herkese dağıttım.
Bitirdin mi? Hadi git buradan. Defol.
Tabii gideceğim Karan. Tabii ki gideceğim. Acelen ne böyle? Bırak da konuşmamı bitireyim. Daha sadede bile gelmedim, acele etme. Neden geldiğimi biliyor musun acaba? Seni nişanımıza davet etmek için. Nişan törenimizde özel misafirim olmanı istiyorum senden. Yarana tuz basmak için buradayım ben. Seni daha mutsuz görmek için buradayım. Acı çektiğini görmek istiyorum. Ne kazanacağımı biliyor musun? Büyük bir mutluluk. Çok güzel bir duygu. Ayrıca bir şey soracağım. Hey, bir dakika, sakin ol lütfen. Hey, tamam, sakin. Burası senin odan değil mi? Aa, izin almalıydım senden. Bana öyle bakma. Çok korkuttun beni. O nasıl bir bakış öyle?
O bakışların beni öldürebilir Luthra. Nişan törenime iki gün kaldı. Bugün ve yarın. Sevgili Preeta ve ben yarın akşam nişanlanıyoruz. Bunun olmasını engellemek için istediğini yapabilirsin. Ayrıca senin
Hiçbir şey yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Ha? Ne yapacağımı göreceksin ve...
hiç kolay değil. Preeta ile nişan törenimi bozmak hiç kolay değil, anladın mı? İki gün sonraki nişan törenimizi bozmak için hiçbir şey yapamayacaksın. Bana meydan okudun değil mi? Ne oldu? Kaybettin. Ben eminim ki nişan törenimi iptal ettirmek için bana karşı bir plan yapmışsındır. Çünkü senin boş durmayacağını çok iyi biliyorum. Ama bu planın başarısız olacak. İşte bu yüzden çok öfkelisin Karan. Keşke senin o aptal kafanda neler planladığını ve bu planın nasıl başarısız olduğunu öğrenebilseydim. Bu çok zevkli olurdu gerçekten. Eğlenceli olurdu. Dinle beni. Sen sahada çok iyi bir kriket oyuncusu olabilirsin Karan. Ama ben bu oyunda senden daha tecrübeliyim. Ben Prithvi Malhotra'yım. Ve şu koca yeryüzünde beni yenebilecek kimse yok. Anladın mı?
Bitti mi? Saçmalayıp duruyorsun. Seni henüz kovmadığıma şükretmelisin. Annem her zaman misafirlere saygılı ol der. Yoksa seni hemen şu an evden kovardım. Eğer böyle devam edersen seni evden atarım. Şimdi git buradan. Hadi. Sana defol dedim.
Bu öfke sağlığına çok zararlı. Çok üzgün olduğunu suratından anlayabiliyorum seni. Seni anlıyorum. Sana bir şey söyleyeceğim. Olmuşa ve ölmüşe çare yok işte. Çok üzülme. Bence gidip kriket oyna. Ya da bir bardak ılık süt iç. <laughs> Sonunda buraya geliş amacımı gerçekleştirdim. Çaresiz, zayıf ve mutsuzsun. Bunun beni ne kadar mutlu ettiğini anlatamam Karan Luthra.
Hala gitmeyecek misin? Defol buradan. Çık hadi. Defol. Defol yoksa yüzünü dağıtırım, tamam mı? Defol.
Hey dinle. Sana son bir şey daha. Bu söylediğimi iyi dinle. Buraya bir amaç için geldim. Ve yerine getirdim. İşte seni böyle sefil ve çaresiz <laughs> görmek istedim Karan. Nişan daveti bahaneydi. Preeta'yla nişanlanacağım ve ayrıca onunla senin gözünün önünde evleneceğim. Preeta ve ben evleneceğiz ve sen orada durup bir ezik gibi izleyeceksin. Bu da benim sana son sözüm olsun. Anladın mı?
İnan çok mutluyum. Karan'a haddini bildirdiğin için çok mutluyum. Keşke onu aşağıladığında orada olsaydım. O bunu hak etti. Aa tanrım, Prithvi dur bekle, biri beni arıyor. Aa, dinle, Karina teyze beni arıyor. Aa, onunla konuşunca seni ararım. Hoşça kal. Aa, merhaba teyze.
Sherlin, neredesin Sherlin? Seni arayıp duruyorum. Cevap vermen neden bu kadar uzun sürdü? Annene telefonundan ulaşamıyorum.
Aa, şey teyze üzgünüm. Önemli bir telefon görüşmesiydi. Ama bak sana cevap vermek için telefonu kapattım. Çünkü sen benim için daha önemlisin. Anneme neden telefonundan ulaşamadığını bilmiyorum ama benim işe gitmem gerek. Yani herhangi bir fikrim yok.
Her neyse. Prithvi buraya geldi. Bizlere nişan davetiyesi getirdi. Ah tanrım, o orta sınıf Aurora'ların törenine katılmak mide bulandırıcı. Söyle bakalım Sherlin, peki senin annen ne zaman düğün tarihinizi ayarlamak için buraya gelecek? Ha? Gecikmesini istemiyorum artık. Annenin bir an önce buraya gelmesi gerek. Sonuçta biz damat tarafıyız.
Evlendiğimizde sen görürsün. İlk işim bu cadıya bir ders vermek olacak.
Mesele gelin ya da damadın ailesi değil Sherlin. Tek istediğim bu düğünün bir an önce olması. Daha fazla gecikmek istemiyorum. Zaten uzun zamandır bekliyoruz. Bak Sherlin, annenin bu düğünü yapmak için neyi beklediğini anlamıyorum.
Aa, teyze sakin ol. Merak etme, Preeta ve Prithvi nişanlanınca annemden ben de düğün tarihimi belirlemesini isteyeceğim.
Neden? Pirita'nın nişanıyla ne ilgin var? Ve ne zamandan beri Pirita'yı önemsiyorsun? Ben Pirita'dan nefret ettiğini sanıyordum.
Sana ne diyebilirim ki? Artık o aptal Pirita'yla garip bir bağım var teyze. O kesinlikle benim en büyük düşmanım. Ama sorun şu ki sırrımı kimseye söyleyemiyorum.
Ne oldu?
Aa,
Neden cevap vermiyorsun? Bana bir cevap ver.
hiçbir şey teyze. Ben sadece bir şey düşünüyordum. Bak dinle. Preeta ve Prithvi yarın nişanlanacak değil mi? Ve benim yarın evlenmemin hiçbir yolu yok değil mi?
Her neyse Sherlin. Bu konuyu annenle konuşmanı istiyorum. Ve annene söyle. Bir an önce düğün tarihini belirlemesi gerek, anladın mı?
Tamam, görüşürüz. Sana ne söyleyebilirim teyze? Prithvi ve Preeta'nın düğünü emin ol benimkinden çok daha önemli. Ama Karan umarım bir sorun çıkartmaya kalkmaz. Çünkü Karan sürekli Prithvi'nin peşinde, onun açığını arıyor. Lütfen Tanrım, her şey yolunda gitsin.
O adamın amacına ulaşmasına izin vermeyeceğim. Aman tanrım. Preeta onun kötü olduğunu neden anlamıyor ki? Prithvi gibi bir adamla nasıl evlenebilir? Çok aptal bir adam. Keşke başka biriyle evlense. Arkadaşım Mayank bile olur. Ama Prithvi, hayır, bu olamaz. Eğer Tapsi son anda geri adım atmasaydı, planım başarılı olabilirdi. Nişanlarını bozabilirdim. Ama şimdi bunu yapmak zor. Bir planım bile yok. Ne yapmalıyım? Yapacağım. Preeta'ya tüm gerçeği söyleyeceğim. Prithvi'nin bir sevgilisi olduğunu söyleyeceğim. Ve Tapsi'ye bunu onaylatacağım. Evet, Tapsi onu kız arkadaşıyla gördüğü için gerçeği söyleyecektir. Prithvi, bana meydan okumamalıydın.
Bu fena değil.
Sorun değil anne, şuna bir bak, buna ne dersin?
Bu da iyi ama bu daha iyi canım.
Kafam tamamen karıştı, bunu al.
Hey Karan oğlum, nereye gidiyorsun? Ne?
Aa, hayır anne, inan bana, Karina'nın doğum günü için ona herhangi bir iş vermedim.
İnanamıyorum. Preeta'nın evine gitmem gerekiyor.
Karan, lütfen bana yardım et. Bu takılar nasıl? Çok güzel değil mi? Hı?
Evet, çok güzel.
<laughs> Evet.
Bunlar kimin için? Ah, babaannem için mi? Bu ona olmaz.
Ah yakışıklı, derdin ne senin? Yeni bir kız arkadaş mı var? Ha?
Hayır babaanne, yanlış anladın. Seni dinliyorum.
Beni iyi dinle. Yarın Karina'nın doğum günü. Ve sevgili halan doğum gününü kutlamak istemediğini söyledi. Karina yarın arkadaşlarıyla yemeğe gidecek.
İşte bu yüzden de gitmeden önce ona bunu hediye etmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Söylesene, hediyeyi nasıl buldun? Hı?
Aa, aa, halamın neden yemeğe gittiğini ve doğum gününü kutlamak istemediğini şimdi anlıyorum.
Neden?
Çünkü sizler onu yaşlı hissettiriyorsunuz. Evet, demek istediğim şu mücevhere baksana anne, tasarımına bak. Bunun modası çoktan geçti. Bir fikrim var. Ona bu doğum gününde inanılmaz bir hediye verelim.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl bir hediye?
Tam olarak ne yapacağız?
Yarın onun için bir parti düzenleyelim. Büyük bir şey değil ama eğlenceli bir parti. Partide gençler olacak. Halamın kendisini genç hissetmesi için bu şart. Mükemmel bir hediye.
Vay canına, çok eğlenceli.
Gerçekten mi anne? Bu nasıl mümkün olur? Biliyorsun Karina'nın yarın akşam arkadaşlarıyla birlikte planları var. Hem parti...
Lütfen merak etme anne. Halam akşam yemeğe gidecek. Partiyi sabah veririz. Tüm arkadaşlarını da davet ederiz.
Nerede görülmüş sabah sabah parti? Her şeyi hazırlamamız mümkün değil. Ben bunu yapamam. Karan, bu mümkün değil.
Anne lütfen sakin ol.
Olmaz.
Her şeyi yaparız. Lütfen endişelenme anne.
Ne?
Söylesene, ne diyorsun ha?
Karan, bana neden parti verdiğimizi söyle. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ee, abi yarın Karina halanın doğum günü. İşte bu yüzden.
Sabah parti mi olur?
Ah bakın. Abim parti için çok heyecanlı. Bakın abim dans etmeye başladı bile. <laughs>
Eğlenceli olacak.
Herkesi ikna ettin mi? Bunu başkası yapamazdı. Ailemizin bir araya gelmesinden mutlu oluyorum.
Ben de.
<laughs> Çok heyecanlı.
<laughs> Ben de.
Söyle bakalım, ne yapacağız? Özel bir şeyler hazırlayalım.
Babaannenle plan yapın.
Tamam, sorun değil.
<laughs> Ben, ben de eşimle dans edeyim.
Hallederiz.
Yüce Tanrı gerçekten pek çok mucize gerçekleştiriyor. Teşekkür ederim Tanrım. Tapsi'nin annesi Karina halanın arkadaşı. Umarım yarınki partiye katılır. İşte o zaman oyunun başlayacak.
Oh, çok rahatladım Preeta.
Nasıl hissediyorsun?
En iyi masajı sen yapıyorsun canım.
Babaanne!
Ah, ah. Delirdin mi? He? Neden geceleri yüz maskesi yapıyorsun ki?
Babaanne, istediğin zaman yüz maskesi yapabilirsin. Onu açıkla.
Hadi git.
Bırak bizi.
Bana masaj yapmasına izin ver, tamam mı? Ah.
Buna inanamıyorum.
Aa!
Kafa, kafayı mı yedin? Niye çığlık atıyorsun? Beni çok korkuttun. Ne yapıyorsun?
Bu saatte neden bu kadar berbat bir makyaj yaptın?
Makyaj mı? Makyaj yapmadım ki.
Ah, ah. <laughs> Tam zamanında geldin oğlum. Sen gelmeden hemen önce ben de Şiriş diye bu saatte yüz maskesi yapmamasını söylüyordum.
<laughs> Seninle aynı fikirdeyiz babaanne. Değil mi?
Elbette.
<laughs> Sakıncası var mı?
<laughs> Hayır.
Lütfen bana da masaj yap. Boynum çok ağrıyor.
Ay,
Senin işin bu değil mi? Yani sen bir doktorsun. Doktorsun değil mi? Bu işleri biliyorsun. <laughs> Hadi devam et.
E, hadi ona masaj yap.
babaanne ama o...
Boynu çok ağrıyormuş. Hadi Preeta.
Lütfen.
Babaanne, onun boynunda bir sorun yok. Sorun onun beyninde. Psikiyatrist bile onun derdine hiçbir derman bulamaz babaanne. Çünkü onun bir beyni yok.
<laughs> Deli kız. Deminden beri boynunun ağrıdığını söylüyor. Hadi ona masaj yap.
Evet, evet.
Hadi başla.
Hadi başla. Au. Au. Yavaş olsana. Babaanne, masaj yapma bahanesiyle canımı yakıyor. Neyse boş ver. Sizleri davet etmeye geldim ben. Yarın Karina halamın doğum günü. Gelmeniz gerek.
Bir dakika Karan. Yarın Preeta'nın nişan töreni var.
Öyle mi?
Evet ama...
Ne?
Şey aslında parti sabah olacak. Lütfen gel babaanne. Harika bir parti olacak. Tam sana göre.
Harikasın Karan oğlum. Sen benim zevkimi çok iyi biliyorsun.
Hı.
Ama, ama oğlum çok üzgünüm. Yarın gelemeyiz.
Neden?
Şey, aslında gerçek şu ki Sarla Pragra'nın evine gitti. Çok önemliydi ve Sarla bu gece orada kalacak. Yarın Sarla'nın yerine benim hazırlık yapmam gerekecek canım. E, e, ama kızlar gidebilir.
Tamam. Seni çok özleyeceğim.
Hadi ama Karan, bana iltifat etmeyi bırak. <laughs> Sana söz veriyorum, kızlar gelecek.
Tamam.
Aa, harika. Yarın Samir'le görüşeceğim. Bana karşı bir şeyler hissedip hissetmediğini öğrenmem lazım.
Üzgünüm ama ben gelmeyeceğim.
Eğer yarın gelmezsen bu parti senin için. Katılmayacaksan bu partiyi vermenin ne anlamı var?
Ayşe, ben çok üzgünüm ama gelmeyeceğim. Çünkü yarın nişanım var benim Karan.
Ne olmuş? Sabah nişanlanmıyorsun ya.
Evet ama yarın çok meşgul olacağım. Şey, güzellik salonuna gitmem gerekiyor.
Preeta, güzellik salonuna gitmene gerek yok. Gerçekten çok güzelsin. Sen çok doğalsın. Ona iltifat ettim. Konuyu değiştir Karan. <clears throat> Şey, aslında erkeklerin seni güzel bulduğundan eminim demek istiyorum. Bunu söyleyecektim. Yani özellikle de Prithvi tabii. İşte bu yüzden seninle evlenmek istiyor. Her erkek benim gibi iyi bir zevke sahip değil. <laughs>
Üzgünüm. Partiye gelmeyeceğim.
Eğer o partiye gelmezsen, partiyi senin için ben organize ettim. Gelmen gerekiyor.
Benim için ha?
Evet, senin için veriyorum. Seni düşündüğüm için Preeta, bu nişanlanmadan önce keyfini sonuna kadar çıkarmak için son şansın, değil mi? Sen ve Prithvi nişanlandıktan sonra belki bir daha yapamayız. Belki o sana izin vermez. Yani özgürlüğünü kaybedeceksin Preeta. Evlilik kafesinde kısılıp kalacaksın. <laughs> İyi eğlenceler. Lütfen onunla konuş. Gelsin babaanne.
Endişelenme oğlum, partiye kesinlikle katılacak. Söz veriyorum.
Seni seviyorum babaanne. Senden başka kimse beni bu kadar iyi anlamıyor. Özellikle de bu doktor. Beni hiç anlamıyor.
Evet.
Prithvi'yi de yanında getir. Tamam mı?
İyi ama neden o? Bizim gelmemiz sana yetmiyor mu? Partiye niye Prithvi'yi çağırdın ki? Hiç anlamadım.
Srishti ya. Aslına bakarsan Prithvi bu sabah nişana davet etmek için evime geldi. Annem onunla aramın bir an önce düzelmesi gerektiğini söyledi. Bu şansı kaçırmak istemiyorum. O yüzden ben de onu davet ettim. Aslında bu çok iyi oldu.
Aa, eğer durum böyleyse ben... Yani biricik babaannem ısrar ettiğine göre tamam, geleceğiz.
Harika. İstediğim buydu. Gidiyorum babaanne. Dikkatli ol, görüşürüz. Preeta. Seni ve Prithvi'yi bekliyorum. Lütfen gelin. Hoşça kal. Her şey yolunda gidiyor. Sanırım bu yeni planım başarılı olacak. Preeta gelecek. Prithvi'yi de yanında getirecek. İnan büyük bir hata yaptın Prithvi. Sen Karan Luthra'ya meydan okudun. Yarın o partiye geldiğinde göreceksin ki bu savaşı kazanmak için her şeyi yapacağım. Ne olursa olsun herkesin önünde senin o sahte maskeni düşüreceğim Prithvi. Bugün benim evime geldin ve sen benimle alay ettin. Yarınki partide bunun hesabını soracağım. Seni mahvedeceğim. Preeta ile nişanlanıp nişanlanamayacağını göreceğiz.
Karan, al hadi. Telefonunu bizde bırakmışsın. Ne oldu? Teşekkür etmeyecek misin?
Teşekkür ederim. Evet. Benimle konuşmak için fırsat mı kolluyorsun? Yalan da söyledin. Ah, Sarla teyze bunu öğrenirse sana ne yapar? Yani benimle konuşman için bahaneye gerek yok. Telefonum burada. Bu benimki değil.
Aa, yeter artık. Ben seninle hiç ilgilenmiyorum, anladın mı? Aptal. Nasıl anlayacaksın ki? Çünkü senin bunu anlayacak bir beynin yok. Peki bu kimin telefonu?
Abla, ama o benim telefonum, ver şunu.
Sen ne zamandan beri onu kullanıyorsun? Ama sen...
Yeni aldım. Bunu daha yeni aldım. Borcunu taksitle ödeyeceğim. Karan, bunu maaşımla aldım.
Harika. Seninle gurur duydum. Bunu kardeşine de öğret.
Aa, peki tamam. İyi geceler.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Herkese karşı çok tatlısın değil mi? Ona tatlı bir şekilde gurur duyuyorum dedin. Sen diğer insanlara karşı da çok iyisin. Ama neden bana karşı hep böyle kibirlisin Karan'a? Bana sürekli lakaplar takıp duruyorsun. Doktor aptal, doktor şapşal, beceriksiz doktor, saf doktor. Söylesene neden bana karşı hep kabasın?
Ne dememi isterdin? Sana iyi davranmıyor muyum? Yoksa senin adını kalbime kazımamı mı isterdin? Preeta. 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 Yüreğim yanıyor aşkla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.